Cehalet bütün kötülüklerin anasıdır diye bir söz var ama ben buna çok önemli bir şeyi daha eklemek istiyorum. on beş yıldır keşfettiğim bir şey bu. Korku kötülükleri tetikleyen ve besleyen bir şey. Çünkü korktuğumuz zaman aklımıza ilk gelen o korktuğumuz şeyi yok etmek oluyor. Ona karşı bir savaş durumuna gidiyoruz. Çünkü ilkel dönemlerden kalan ve hala bizi hayatta tutan amigdalamız bize diyor ki bak, bilmediğin bir nesne geliyor, sen bunu tanımıyorsun, bu sana zarar verebilir. O zaman ya kaç ya vur, ya kaç ya vur. Ben bunu köpeklerle ilgili çok gözlemledim. Kendim de on beş yıl önce fobisi olan, köpek fobisi olan bir insandım ve bunu yendiğim için çok mutluyum. Çünkü beni çok engelliyordu, hayatımı zorlaştırıyordu. Ama şimdi yüzlerce köpeğin arasında rahatlıkla dolaşabiliyorum. Çünkü hangisi zarar verebilir, hangisi iyi bunu biliyorum. Bunu da hep insanlara öğretmeye çalıştım ama insanlar hep tepkiyle yaklaştılar. Hani anlamıyormuşum gibi. Halbuki onları en iyi anlayan bendim. üç kilometre yol yürüyordum yolumu değiştirip. E, ve bir dil daha öğrendim. E, hayvan dilini daha öğrendim ve bu beni çok zenginleştirdi. Dilerim e, size de nasip olur. Bütün korkan arkadaşlarımıza nasip olur.